Merhaba arkadaşlar. Bu dersimize bir önceki dersimizde kaldığımız yerden for döngüsünden devam edeceğiz. İlk olarak bir örnekle başlayalım. Bu programımız bize kullanıcının girdiği değerin faktöriyel sonucunu versin. A eşittir input diyelim, bir sayı giriniz. Kullanıcıdan e, sayının girmesini istedik. Daha sonra sonuç eşittir bir olarak sonuç değerimizi atayalım. bir olarak atamamız gerekiyor çünkü faktöriyel işlemde, faktöriyel bulmada e, girilen değerden bire kadar olan tüm sayıların çarpımıydı. Bundan dolayı sonucumuzu bir olarak atıyoruz ve for döngümüzde for b diye herhangi bir değişken atamış olalım. A, birden a'ya kadar tüm değerlerin çarpılması olacak arkadaşlar. Sonuç eşittir sonuç çarpı b dediğimiz zaman bize faktöriyel sonucu verecektir. Burada arkadaşlar bir değil de sıfır atamış olsaydık sonu, yani netice bize sıfır olacaktı. Çünkü sonuç sıfır. B değeri bir olacak. bir çarpı bir sıfır. Daha sonra B değeri iki olacak. Sonuç yine sıfır olduğundan dolayı sıfır çarpı iki sıfır. Bu şekilde sonuç sıfır olacaktır. Biz bundan dolayı B'yi, pardon sonucu bir olarak atıyoruz. Ve yapılan işlem şu oluyor. B ilk değer olarak bir alacak. Sonuç değeri, sonuç değerimiz birdi. bir çarpı bir bir olacak. Daha sonra B iki olacak. Sonuç birdi. bir çarpı iki, şu an yeni sonucumuz iki olacak. Ve bu şekilde A değerine kadar sonucu çarpmış olacağız. Burada iki hususa dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Birincisi kullanıcının yanlışlıkla negatif sayı girmesi ve ikincisi kullanıcının sıfır değerini girmesi. Çünkü faktöriyel sıfır bir değerine eşittir. Fakat bu programda sıfır girdiğimiz zaman A'ya B eşittir birden sıfıra kadar olacak. Ve B ilk olarak bir değerini alacak. Sonuç, yeni sonucumuz eşittir bir çarpı, burada tanımladığımız sonuç bir çarpı bir olacak ve bir, bir değerini alacak. Daha sonra döngü tekrar başa dönecek. B sayımız bu sefer sıfır değerini alacak. Sonuç eşittir bir çarpı sıfır olacak ve netice sıfır olacak. Fakat faktöriyel sıfır eşittir bir. Bundan dolayı şu şekilde if else komutlarını kullanarak programımızı düzeltelim. If diyelim, a eşit eşit sıfır ise Sonuç eşittir bir olsun. Else if diyelim. A küçüktür sıfıra ise bize hata raporu versin. Disp negatif sayı girdiniz hatasını versin. Ve else diyelim. Yani pozitif girildiği zaman bu işlemi gerçekleştirsin. Daha sonra end diyerek şu else'imizi kapatmış olalım arkadaşlar. Şimdi programımızı çalıştıralım arkadaşlar. Bir sayı giriniz. beş diyelim. Hatırlayacağınız gibi faktöriyel beş yüz yirmi idi. Ya da küçük bir sayı girelim. üç diyelim. bir, iki ve üçün çarpımı altı idi. sıfır değerini girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sonuç değerimiz bir oldu. Programımızı tekrar çalıştıralım. Bu sefer negatif bir sayı girelim. Eksi on diyelim. Negatif sayı girdiniz ifadesi geldi. Evet arkadaşlar, for döngüsüyle faktöriyel alma işlemini görmüş olduk. Şimdi iç içe for döngülerini görelim arkadaşlar. Bunları siliyorum. Hatta bunu da silelim. For a eşittir birden beşe kadar. Daha sonra ikinci for'umuzu yazıyoruz. For b eşittir birden dörde kadar olsun. Bir tane herhangi bir sayı tanımlayalım. C sayımız sıfır olsun. C eşittir C artı bir diyelim. End ve yine end. Bu end bu for'un arkadaşlar. Bu end de bu for'a aittir. Şimdi yapılan işlem şudur arkadaşlar. İlk olarak program buradan başladığını düşünürsek A'ya bir değerini atayacak. Ve buraya gelecek. A eşittir bir burada. Sonra B'ye bir değerini atayacak. Ve şu işlemi gerçekleştirecek. C eşittir C artı bir. Yani C'nin ilk değeri sıfırdı. sıfır artı bir. C'nin yeni değeri bir olacak. End'e gelecek. Ve B birdi. Buraya tekrar gelecek. B iki olacak. B dört olana kadar bu işlem devam edecek. C'ye C değerimiz, yeni C değerimiz birdi. bir artı bir ve son C değerimiz iki olacak. Bu e, tekrar başa dönecek. B'ye üç değerini atayacak. Yine aynı şekilde C değerimiz iki idi. iki artı bir C değeri üç olacak. Ve son olarak B eşittir dört Değerini alacak. C üçtü. üçe bir ekleyecek. Ve C değerimiz dört olacak. Dolayısıyla bu döngüden çıkacak. Şu an C değerimiz dört. Bu end'e geldiğimizde A'ya bir, yani büyük dıştaki for döngümüze geldiğimizde A'ya bir değerini atamıştık. A beş olmadığından dolayı başa gelecek ve A'ya iki değerini atayacak. A'ya iki değerini atadıktan sonra tekrar buraya gelecek bu döngünün içine ve B'ye tekrardan bir değerini atayacak ve C'ye artırma işlemini devam edecek. C'nin en son değeri dörttü. dört artı bir yeni C değeri beş olacak. Bu şekilde yine devam edecek ve C değerimiz sekiz olacak. Çünkü dört kez daha yapacak bu döngüyü. Bu end'e gelecek arkadaşlar. Bu end'e geldikten sonra A'yı üç yapacak. Yine aynı şekilde bu döngüyü tamamlayacak. C değeri on iki olacak ve end'e gelecek. Aynı işlemi A beş olana kadar devam edecek. A beş olduğunda döngü tamamlamış olacak. Dolayısıyla C'nin değeri yirmi olacak arkadaşlar. dört kez bir ekledik ve bu dört kez bir ekleme işlemini beş kez yapmış olduk. Yani dört çarpı beş kez C'ye bir eklemiş olduk. Run diyelim arkadaşlar ve C'nin değerini görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar A'nın son değeri beş. Çünkü A'yı artırdık. En son değer A'nın ulaşacağı en beş değeridir. B de en son olarak dört değerini almıştır. C de dört çarpı beş yirmi kez yapıldığından dolayı bu döngümüz yirmi değerini almıştır. Peki neden biz bu döngüyü birden yirmiye kadar A eşittir birden yirmiye kadar yazıp e, bu ifadeyi yazmadık? E, bunun birkaç sebebi var arkadaşlar. E, sebeplerden bir tanesi şu olabilir. E, bu döngüyü, yani herhangi bir işlemi dört kez yaptırıp başka bir işlemi, yani burada yazacağınız herhangi başka bir işlemi yirmi kez yaptırmak, pardon beş kez yaptırmak isteyebilirsiniz. Burada yazacağınızı yirmi kez yaptırıyorsunuz. Burada yazacağınız işlemi bu döngünün dışında olacağından dolayı A'ya bağımlı olan büyük döngüden döngü sayısı kadar yapacak ve beş kez yap, yapmış olacaksınız. Diğer bir sebep de şu olabilir arkadaşlar. Burada yazacağınız, yani buraya hiçbir komut yazmadığınızı varsayarsak burada yazacağınız herhangi bir şeyi A ve B'ye bağımlı olarak e, işlemler yapabilirsiniz. Gelin isterseniz D eşittir sıfır diyelim. Ve şurada da D'yi artırma işlemini yapalım. D eşittir D artı bir diyelim. Peki bu işlem ne yapacak arkadaşlar? Yine aynı şekilde C'de herhangi bir değişiklik olmayacak. A bir değerini alacak. Buraya gelecek. B bir değerini alacak ve bunu dört kez, bu işlem dört kez yapacak. Daha sonra bu işlem dört kez yaptıktan sonra buraya gelecek. D'yi bir artıracak ve başa dönecek. A iki olacak.
A iki olduktan sonra yine B'yi bir eşitleyecek ve bu döngüyü bir daha yapacak ve D'yi bir artıracak. Yani A pardon D dıştaki e, döngüye bağımlıdır. C de içteki döngüye. Dolayısıyla bu işlem yirmi kez, bu işlem beş kez yapılacak ve D'nin değeri beş olacak. Run diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A, B, C, D, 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 A, B ve C değerleri aynı. D değerimiz beş oldu. Bu şekilde herhangi bir işlemi farklı sayılarda yaptırabiliriz. Başka bir örnek yapalım arkadaşlar. Mesela D'ye D artı bir yapmayalım. C'ye bağımlı bir şey yapalım arkadaşlar. D de C'nin karelerin toplamı olsun. D artı C'nin karesi olsun. Yani ne yapmış olacak bu komut arkadaşlar? İlk olarak A eşittir birden aldı. B eşittir birden dörde kadar, yani dört kez oldu. Dolayısıyla bu dört olacak. Yani buradan çıktığında, bu içteki döngüden çıktığında C dört olacak. Ve C'nin karesi on altı. on altı ekleyecek. Daha sonra başa dönüp A iki olacak. Ve B değeri e, yine aynı şekilde bir olup dörde kadar. Yani dört kez yine yapılacak bu işlem. Bu sefer C eşittir sekiz olacak. Ve sekizin karesini eklemiş olacak. Yani D değerimiz dördün karesi artı sekizin karesi şeklinde dörder artışlarla yirminin karesine kadar olan sayıların toplamını elde etmiş olacağız. Run diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplamımız sekiz yüz seksendir. Evet arkadaşlar, bu dersimizde iç içe for döngülerini öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, hoşça kalın.